Ya yukarı bulamadık.
Gel bakayım gel. Gel. En sağlam yeri burası. bir seksen boyunda yamyam gibi birisi. Dikkatli olun, ayağınızı burkarsınız.
Göz parlıyor, görüyor musun?
Gördün mü?
Gördüm, gözü gördüm.
Parlıyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne oluyor?
Adam dedi ya yukarı çıkmayın dedi bize.
Evet, yukarı fazla gitmeyin dedi.
Hepinize tekrardan merhaba, yeni bir videoya hoş geldiniz. Hemen videoya başlamadan önce lütfen abone olup videoyu beğenip yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Ee, biliyorsunuz ki önceki videoda mezarlık videomuzda bir e, harabe bir yer bulduk. Şimdi oraya girmeye çalışacağız.
Şuradan geç istiyorsan bak ya, arası boş.
Bir de e, bu araştırma yapıyorduk yani.
Şuradan geç, buraya doğru.
Seslendirme hakkında araştırma yaptım ya. Abi burası çok sıkıntı abi.
Ha?
Çok sıkıntılı burası. Yanımızda bir şey yok. Ne yapacağız?
Yürü bakalım ya. Bir şey diyeyim mi sana?
Hı.
Bak yukarıda, hani yukarısı kapalı ya buranın.
Hı hı.
Diğeri toprağın altına mı devam ediyor yer varsa?
Bilmiyorum.
Şurası toprağın altı bak. Oraya mı devam ediyor ya? Çünkü içerisi geniş bir şeye benziyor.
Bakmak. Bakmak lazım.
Yine burada umu, ekmek mekmek var.
Ekmek mi var?
Cam var.
Şu an acayip terledim bu arada ya. Çok tehlikeli bir yer aslında burası. Hani içeride çünkü herhangi bir insan olabilir yani. Çekmiş vesaire. Sesler geliyor.
Burası zaten iki göz bir şey. Ama harabe halde. Bir şey yok. Gir bakayım iyice, içeride ne var?
Arka, arkında bir şey yok mu? Kapıdan girdik şu an. Üf, örümcek ağları var.
İçerisi nasıl? Çökmüş mü?
İçeride bir tane raf var.
Abi bir şey.
Cin yazıyor abi.
Ne yazıyor?
Cin.
Cin mi? Hani? Allah Allah. Cidden cin yazıyor.
Altında başka bir şey yazıyor mu? Sanki. Arkamızdan sesler geliyor.
Bir sürü sigara içilmiş burada. Sigaralar buraya koymuşlar.
Çıkalım.
Çıkın, burada pek bir şey yok. Burada bunun olması çok ilginç ya.
Of. Şu an basacağımız hiçbir yer yok. Bismillah. Abi o ne? Kamerada gözükmüyor. Gelsene buraya.
Ha?
Şu ne?
Ne oldu?
Bak tam tam şurada bak. Bak beyaz bir şey var.
Ne?
Ne o?
Çanak olmasın?
Çanak mı?
Yuvarlak bir şeye benziyor.
Sanki üzeri örtülmüş bir şeye benziyor ama. Geçilecek yer var mı? Gerçekten harabe bir yer burası. Ve burada bir şeyler daha var da buraya... Aman aman. Dengem dağıldı. Şu... Bu tarz yerler biliyorsunuz ki yani pis yerler. Onların yuvası oluyor. Bismillah, burası çöker mi acaba? Evet, başka bir şey yok gibi ya. Hı?
Kapatıyorum o zaman.
Bismillah.
Ne oldu?
Ses duymadın mı? Bir şey düştü. Çok terledim şu an. Dengem dağıldı ya.
Burada niye böyle bir ev var? Ev mi burası? Arka mı? Devamlı toprağın altına gidiyor. Bak oraya bir sürü tahta mahta atmış herhalde, öyle devam ediyor.
Olabilir.
O zaman sıra indi.
Aa!
Ne oldu? O siktir.
Nasıl görmedik lan bunu biz?
Karanlıktı ya. Üstüne basmadık inşallah ya.
Bastık galiba ya.
Sanki bastık ya burada.
Şu
Aynen.
arkadaşlar karanlıktan dolayı bunu görmedik. Burada bir ölü var. Fare ölüsü.
Etrafını karıncalar sarmış. Karıncalar yiyor.
Niye burada böyle fare ölüsü var?
Burası normal değil abi o zaman yani. Fare niye ölsün ki burada?
Çık ya. Burası. Öyle ya. Bak.
Ve bir şey diyeyim mi yani, ikimiz de görmedik ve sonradan birden ölü gördük yani. İkimiz de görmedik, bir anda biz nasıl görebildik? Aman dikkat et. Ses. Sesler geliyor. Bismillah, bismillah. Evet, bu videoyu, bu bölümünü burada sonlandırıyorum. Ee, şimdi ayin bölümüne geçeceğiz. Bir şey diyeyim mi? Yukarıda da bir ev var galiba. Abi. Abi. Yukarıda da ev var. Yukarıda bir tane daha ev var.
Hadi ne var?
Ev var.
Biri mi var?
Ev var bak, görüyor musun? Kırmızı ev var orada bir tane yıkılmış.
Evet.
Oraya çıkamaz mıyız?
Çıkarız çıkmasına da. Oran ne ki?
Başka bir yıkılmış ev.
Nereden çıkacağız peki oraya?
Şu köşeden tırmanılmaz değil mi oraya? Şu devam etse galiba çıkar mı?
Bilmiyorum. Burası böyle gidiyor sokağın başına. Deneyelim mi?
Çıkıyorum ki oraya.
Çok mu dik olur?
Hiçbir fikrim yok.
Abi burada bunun gibi bir sürü şey var ya. O öbür tarafta da var.
Bu ne mesela?
Hangisi?
Yani
Bak burası zamanında ya bir ev. Aynı onun gibi. Yıkılmış etmiş.
aynı sesler geliyor biliyor musun? Evet, dediğim gibi videoyu sonlandırıyoruz. Eğer oraya çıkmamızı da e, bir şekilde istiyorsanız, çünkü yukarıda bir ev daha var, bilmiyorum kamerada gözüktü mü?
Oraya da istiyorlarsa yazsınlar.
Yani oraya da istiyorsanız ter damlıyor etrafından.
Şurada bir yer daha var. Ya buranın bir sürü yeri var bak. Mekan her taraf.
Yani şöyle söyleyeyim, e, gittiğimiz evin bir tık yukarısında bir tane daha yıkılmış harabe bir ev var. E, daha büyük gözüküyor tabi.
Şu an bir de orası çıkmak biraz zor gibi gözüküyor.
Evet, oraya çıkmak zor.
Oraya bayağı çabalamak lazım.
Yani istiyorsanız yorumlarda falan belirtin. Zaten izlenme sayısı da biz anlarız onu gene. Şimdi ayin videosuna geçiyoruz. Boğazım kurudu konuşmaktan. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi videoyu beğenip abone olup yorumlarda görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bu videoluk bu kadar. Bay bay.